Evet, az önce kabak mı, salatalık mı diye karıştırdıkları bitkiyi bana bir göstersinler. Bakalım neymiş birlikte karar verelim. Bu görmüş olduğunuz bitki. Hiç Barış Manço dinlemediniz mi? Vardı. Ne der soğuk algınlığı karşısında? Bir tutam nane, birkaç aklı çiçeği. Her rengi vardı ve her yerde vardı. Yani nasıl bir kabağa ya da nasıl bir salatalığa benzet. Evet, 3 yıl sonra e, Derya kendinin ve arkadaşlarının güllerini kontrol ediyor.
Bu Gülcan'ın en yakın arkadaşı. Bakalım. Bu Yusuf'un 9B 2016-2017 senesi.
Yusuf nerede şimdi şu anda?
Şu an Van'da diş okuyor.
Senin gülün nerede?
Benim gülüm bu. Evet.
Evet, Derya'nın gülü. Diğer bütün güllerde de arkadaşlarının etiketi yer alıyor. Evet, 2 Mayıs 2023. Projeye yıllarca emek sarf eden öğrencim ziyaretime geldi. Onlar hep ziyaretime gelirler. Ya ektiği tohumu görmeye, ya gülünü koparmaya, ya da bahçede bir nefes almaya. Derya hoş geldin kızım.
Teşekkür ederim hocam.
Nasılsın?
İyiyim hocam siz sormalı.
Evet, 9. sınıf öğrencilerine projeyle ilgili neler demek istersin?
Bu proje gerçekten e, insana çok şey katıyor. Birlik olmayı, zamanı yönetmeyi, arkadaşlar hani bir ekip çalışması olmayı, zamanını yönetebilmeyi ve doğayla iç içe olmayı gerçekten insana aşılıyor ve hani genç yaşta aşılıyor bunu ve daha sonra nereye gidersen gitsin bu bitki sevgisi olsun. Hani birlik çalışması, arkadaş sevgisi bitmiyor. Hani bunun e, bize katkıları çok fazla. Biz burada yeri geldik terledik, yeri geldi ağladık hep birlikte oturup bir şey olmadığı zaman. Yeri geldi bir lokma ekmeği paylaştık ki zamanımız yetişsin buradaki bitkilerimiz solmadan onu toprakla kavuşturalım. Yani kimi geldi burada emek sarf ederek avuçları patladı. Burada bel belleyerek terleri bayağı bir terlediler çoğu arkadaşımız. Yani
Kardeşine bitkileri öğretebildin mi?
yani ben elimden geldiğince söylüyordum ama öğrenemedim.
Evet, Derya ziyaretimize kardeşiyle beraber geldi ve şimdi bahçeden bir buket çiçek topladı. Ne topladın Büşra?
Leylak. Değil mi?
Evet, 9. sınıf öğrencileri. O çiçeğin ne olduğunu biliyor musunuz? Evet, peyzaj bitkisidir. Beyazı, sarısı, lilası vardı. Bahçemize matematik öğretmenimiz hediye etmişti. Bugün güzellikleri hep birlikte görüyoruz, kokluyoruz. Duyalım 205 tür bitkiden hangilerini tanıyorsun?
Hocam ben bir tek şeker tanıyorum.
Bahçemizde şeftali var mı? Hayır. Üzgünüm.
Demedim ya bunu.
<laughs> Evet, bahçede şeftali yok. O zaman ilk şeftali fidanını sen dikiyorsun.
Hocam böyle bir şeye benziyor.
Bir Erik mi?
Bir de e, bir şey vardı, kabak şeyi olabilir mi? Ya da bir şeye benziyor işte.
Kabak daha henüz dikmedik.
Ona benzer bir şey.
Ama bahçemizde iki tane erik var. Birisi cam erik, diğeri mürdüm eriği. Evet.
E, armut vardı, yeni dünya ağacı vardı. E, galiba kabak değil salatalık diye düşündüm. Ama salatalık yok galiba. Yani yani
Hayır daha henüz dikmedik. Ama merak ettim ben de salatalık kabak yok diye gidip biraz sonra göreceğim. En çok sevdiğin çileğin bitkisini ilk defa mı gördün?
daha önceden görmüştüm ama böyle çiçek açtığını görmemiştim.
Hı. Evet.
Hocam ben sadece çileği tanıyabildim. Diğerlerini tanıyamadım.
Yani bahçede 205 tür bitki olacak ve siz bu 205 tür bitkiden tanıdığınızı yanlış tanıyacaksınız. En çok sevdiğinizin bitkisini tanımayacaksınız.